Ey yeşil sarıklı ulu hocalar, bunu bana öğretmediniz. Bu kesik dansa karşı bana bir şey öğretmediniz. Kadının üstün olduğu ama mutlu olmadığı günlere geldim, bunu bana öğretmediniz. Hükümdarın hükümdarlığı için halka yalvardığı ama yine de eşsiz zulümler işlediği vakitlere erdim. Bunu bana söylemediniz. İnsanlar havada uçtu ama yerde öldüler. Bunu bana öğretmediniz. Kardeşim İbrahim bana mermer putları nasıl devireceğimi öğretmişti. Ben de gün geçmez ki birini patlatmayayım. Ama siz kağıttakileri ve kelimedekilerini ve sözde, sözdekileri nasıl sileceğimi öğretmediniz. Bir kentten daha geçtim. Buğdayları yakıyorlardı. Yedikleri pirinçti. Birbirlerine açılan borular gibi üfür, üfürüyorlardı. Sonra birbirlerinden borular gibi çıkıyorlardı. Pirinçler gibi çoğalıyorlardı. Atlarını yalnız atlarını cana yakın buldum. Öpüp çıkıp gittim yelelerini.